Evet değerli arkadaşlar, bugün yazlıktan sesleniyoruz sizlere. Güvercinlerimiz yazlıkta. Şu an evet, bu dişimiz maalesef erkeği gitti. Şimdi yavrusuna doğru bir hareket edelim. Evet, yavrusu burada bekliyor. Şimdi diğer kuşlarımıza bakacağız. Evet, yazlıkta kuşlarımıza bakmaya devam ediyoruz. Sağ önde beyaz yavrumuz. Solda baba. Bakalım anne nerelerde? O üçü bir arada. Gördüğünüz gibi. Acaba yumurta mı var diye bakıyorum. Evet. Yumurta gördüm. Yumurta gördüm. Kuşlarımız yumurtlamışlar. Şimdi çıkmalarını bekleyelim. Evet. Babamız dışarı çıktı. Anne ve yavru içeride şu an. Bakalım anne de gelecek mi? Yavrumuzun kümesten ikinci kez çıkışı herhalde. Bu sefer kaçırmayalım dedik. Hemen yemin olduğu tabağa gitti. Şimdi anne babası nerede onu arıyor. Onlar diğer tarafta toprak yemekle meşgul. Kümesin yerini biliyor en azından. Evet, yavrumuzun ilk dışarı çıkışı. Babasıyla beraber kümesten.